Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta L G S soru çözümlerinde ısı sıcaklık yani ikinci bölüm olan hal değiştirme grafiklerine bakacağız. Hep birlikte başlayalım. Hemen ilk sorumuzda bir e, hal değiştirme grafiği görüyoruz arkadaşlar. Buna göre şöyle demiş. Saf X K, saf K katısının, katı maddesinin sıcaklığının zamana göre değişim grafiği yukarıdaki gibidir. Peki hemen grafiği analiz etmeye başlayalım. Arkadaşlar zaten aslında bize başlangıçta maddenin katı olduğunu söylemiş. Ee, önce şunu da söyleyelim. Ee, zamanla bu maddenin sıcaklığı yükselme eğiliminde olduğuna göre bu bir ısınma grafiğidir arkadaşlar. Ee, önce bunu söyleyelim. Isınma grafiği. Eğer bir madde soğutulan bir madde olsaydı sıcaklığı aşağı doğru, yani sıcaklığı düşecekti. Dolayısıyla bu madde bir ısınma grafiği. Ee, bu grafik ısınma grafiğidir. Peki katı olduğunu söylemese bile biz bu maddenin ısıtılmaya başladığı andan itibaren e, saf olduğunu söylediğine göre arkadaşlar iki kere sıcaklığının sabit kaldığı aralığı görüyoruz. iki ve dört numaralı aralıklarda. E, demek ki bu sıcaklık sabit kalıyorsa, bir madde ısıtılmasına rağmen sıcaklığı değişmiyorsa oralarda hal değiştiriyor demektir. Demek ki burada hal değişimi oluyor. Burada madde ilk kez sıcaklığı sabitlendiğine göre birinci hal değişimi diyebiliriz. Sıcaklık ikinci kez sabitlendiği bu dördüncü aralıkta da madde ikinci kez hal değiştirmiş. O zaman demek ki bu madde ısıtıldığı andan itibaren iki kere hal değiştiriyorsa, şimdi şöyle düşünelim. Madde katı, şimdi sıvı ve gaz diye e, üç tane fiziksel hali var. Peki ısınma eğiliminde madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, yani kaç kere hal değiştirir? İki kere. O zaman iki kere hal değişimi yaşandığına göre bu grafiğe göre madde zaten başlangıçta katı olmalıdır. Bunu bana söylemese de ben bu grafikten bu maddenin başlangıçta katı olduğunu anlayabilirim. Ama e, vermiş zaten. Şimdi bize buna göre ne sormuş ona bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Söylenemez demiş. Grafiğimi tekrar getiriyorum. Hemen e, yorumlayalım. Demiş ki İkinci zaman aralığında K maddesi sıvı ve gaz haldedir demiş. İkinci zaman aralığında, yani şurada madde sıvı gaz haldedir. Şimdi arkadaşlar birinci hal değişimine biz e, maddenin e, ilk hal değişimi olan erime diyeceğiz. Madde katıdan sıvıya geçiyor çünkü. İkinci hal değişimine de madde sıvıdan gaza geçiyorsa burada madde ne yapıyor? E, kaynıyor arkadaşlar. Kaynama dediğimiz durum. Şimdi hocam e, hal değişimlerinde kaynama diye bir durum yok. Evet, hal değişimlerinde buharlaşma var. Fakat arkadaşlar buharlaşma ile ilgili şu ayrıntıyı biliyoruzdur eminim. E, buharlaşma diye bir hal değişimi var fakat sıcaklığın sabit kaldığı bir an yok. Çünkü madde her sıcaklıkta buharlaşabiliyor. Sıcaklığın sabit kaldığı bu aralıkta madde kaynıyor. Yani buharlaşmanın maksimum olduğu an. Yani madde burada da sıvıdan gaza geçiyor. Peki e, o zaman ne söyleyebiliriz? İkinci aralıkta madde eridiğine göre arkadaşlar maddenin bir kısmı katı, bir kısmının sıvı olması gerekir. Şu aralıkta madde katı, Bu aralıkta katı sıvı, burada sıvı arkadaşlar. Dördüncü aralıkta sıvı artı gaz. Beşinci aralıkta da madde tamamen gaz hale geçmiş olmalı. Bize ikinci aralıkta madde sıvı gaz halindedir demiş. Hayır, sıvı gaz halinde olduğu aralık dört numaralı aralık olmalıydı. O yüzden bu söylenemez. Hemen söylenemeyeni bulduk aslında ama devam edelim. iki ve dördüncü zaman aralıklarında hal değişimi vardır. Zaten bunu söyledik. Sıcaklığın sabit kaldığı yerler maddenin hal değiştirdiği aralıklardır. Doğru. Ee, buna tik atalım. Üçüncü zaman aralığında K maddesi sıvı haldedir demiş. Zaten söyledik. Üçüncü zaman aralığında madde sıvı haldedir dedik. Doğru. Üçüncü zaman aralığında sıcaklık değişimi. Şimdi üçüncü zaman aralığındaki sıcaklık değişimine bakacağız. Sıcaklık e, on dereceden kaçıncı, kaç derece yükselmiş? yetmiş. O zaman sıcaklık değişimi yani delta T sıcaklık farkı iki sıcaklık arasındaki farktır. Bu da altmış santigrat derecedir arkadaşlar. Peki ne, ne diyor devamında? Birinci zaman aralığındaki sıcaklık değişiminden fazladır. Birinci zaman aralığı da burası arkadaşlar. Ee, ilk sıcaklık eksi on, son sıcaklık on. O zaman biz ondan eksi yirmiyi çıkartırsak, pardon, delta T. O zaman on eksi eksi artı yaptı yirmi derece. Dolayısıyla bu iki sıcaklık arasındaki fark otuz derece. Yani eksi yirmiden on dereceye gelebilmek için önce sıcaklığın yirmi derece artmış, artması gerekiyor. sıfır dereceye gelene kadar sıcaklık yirmi derece yükselir. Oradan da sıfırdan da ona kadar yükselirken on derece daha yükselir. Toplamda otuz derece yükselmiş olur. Dolayısıyla üçüncü zaman dilimindeki sıcaklık değişimi birinci zaman dilimindeki sıcaklık değişiminden fazladır demiş. Evet, gerçekten de üçte altmış derece artmış, birde otuz derece artmış. Bu da doğru söylemiş arkadaşlar. Bize söylenemeyeni sor, sor, sormuştu zaten. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır dedik arkadaşlar. Evet, yine benzer bir grafik, bu sefer sıcaklık ısı grafiği arkadaşlar. Yani buna dikkat edelim. Kalori cinsinden bu maddenin sıcaklığını artırmak için verilmesi gereken ısıyı ifade ediyor. Biraz önceki grafik neydi? Sıcaklık zaman grafiğiydi arkadaşlar. Bu grafiklerin ne grafiği olduğu da çok önemli. O yüzden dikkat edelim. Peki grafikte eksi otuz santigrat derecelik sıcaklıktaki saf K katısının sıcaklığının ısıya bağlı değişim grafiği verilmiştir. Yine tekrar diyorum, bunun bana katı olduğunu söylemese de ben iki kere hal değişimini gördüğüm zaman bunun başlangıçta katı olduğunu söyleyebilirim. Ama bana diyelim ki bir grafikte grafik çizilmiş. Bir kere hal değiştirdikten sonra şöyle bir grafik çizilmiş mesela. Ben bu maddenin bir kere hal değiştirdiğini görüyorum ama bu hal değişimi sırasında madde eriyor mu yoksa e, buharlaşıyor mu bunu bilemem. O yüzden bana başlangıçtaki fiziksel halini söylerse burada hangi hal değişimini yaptığını söyleyebilirim. Ama bu iki kere hal değiştirmişse ısıtıldığında biz başlangıçtaki halinin katı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şöyle yazalım buraya hemen. Burada madde katı. Bu sıcaklığın sabit kaldığı anda madde eriyor. Hal değişimi var. O zaman bir kısmı katı, bir kısmı sıvı. Hocam niye katı sıvı? Şöyle düşünün arkadaşlar, bir buz düşünün.
Buzu kabın içerisinde şu şekilde ısıttığımızı düşünelim. Biz buzu ısıttığımız zaman buzun tamamı hemen erimez. Ne olur? Bir kısmı e, erir. Yani bu buz küçülür ama bir kısmı da su suya dönüşür. O yüzden bu erime esnasında katı ve sıvı e, bir arada bulunur arkadaşlar. Şu e, ana geldiğinde, yani ısı olarak bin kalorilik ısıya ulaştığında grafiğe göre bu maddenin tamamı artık sıvıya dönüşmüş demek. Bu aralıkta, yani sıcaklığın yükseldiği bu aralıkta madde sıvı, bu aralıkta da madde sıvı artı gaz karışımı halinde. Burada da madde tamamen gaza geçmiş. Artık bunu yazdık. Şimdi bize ne soruyor bakalım? Hemen sorumuza bakalım tekrar. Diyor ki buna göre saf K maddesinin erime sıcaklığı ve yirmi derece sıcaklıktaki sıvı halden gaz hale geçmesi için bu maddeye verilmesi gereken ısı miktarları nelerdir? Şimdi erime sıcaklığı erimenin başladığı sıcaklık demektir arkadaşlar. E, o zaman madde hangi sıcaklıkta eriyor? Erimeye başlanılan sıcaklık, yani sıcaklığın sabit kaldığı yer, yani burası. O zaman bu nokta, bu sıcaklık erime sıcaklığı, başka bir deyişle erime noktası da denir arkadaşlar. Erime noktası. O zaman demek ki e, birinci sorunun cevabı yirmi santigrat derece olacak. O zaman şu C ve D'yi eledik. E, ya A ya B doğru arkadaşlar. yirmi derece. Yani şuraya tik atalım. Peki ne demiş ikinci soruda? Sıvı halden gaz hale geçerken, yani yirmi derecelik sıcaklıktayken, yirmi derecelik sıcaklıktayken sıvı halden gaz hale geçerken, e, özür dilerim. Sıvı halden gaz hale geçerken, evet sıcak, e, şurası yüz yirmi santigrat derece, sıvı halden gaz hale geçmesi için verilmesi gereken madde yirmi derecelik sıvı halden, ha özür dilerim. yirmi derecelik sıcaklık sıvıdan yüz yirmi derecedeki gaz haline geçerken alması gereken ısı miktarı. Yani bize şuradan arkadaşlar yüz yirmi derecedeki gaz hali, yani şu noktaya gelmesi için alması gereken ısıyı soruyor. Buradaki aldığı, buradaki ısı değeri bin arkadaşlar. Bu noktadaki ısı değeri iki bin. O zaman ikisi arasındaki fark iki bin eksi binden. E, dolayısıyla bu aralıkta alması gereken ısı miktarı toplam bin kaloridir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır arkadaşlar. Yani şunu da sorabilirdi. Ee, mesela yüz yirmi derecedeki sıvı halden yüz yirmi derecedeki gaz hale geçmesini için diye sorsaydı şu aralıkta aldığı ısıyı soruyor olurdu. O zaman iki binden bin dört yüzü çıkartır, cevap altı yüzdür derdik. Eğer yirmi derecedeki katı halden yirmi derecedeki sıvı hale geçmesini sorsaydı mesela, e, o zaman e, madde şu noktada erimeye başladı. Erimeye başladığı andaki aldığı ısı sekiz yüzdü. Erime bittiğinde aldığı ısı binmiş. O zaman demek ki erirken bu maddenin aldığı ısı miktarı iki yüz kalori derdik. Ama bize diyor ki yirmi derecedeki sıvıdan, yani tam şuradan eriyip tamamen sıvıya dönüştüğü andan itibaren tamamının gaz hale geçmesi için önce sıcaklığını yükseltmek için gereken ısıyı bulmamız lazım. Ondan sonra erimesi için gereken ısı. Bu da toplam iki bin kaloriden bin kalorinin çıkarılmasıyla bulunur. Bu da bin kaloridir arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olmalıdır diyorum. Evet. Güzel, detaylı bir soru oldu bu da. Peki. Şimdi bize bir e, bilgi verilmiş. Soğumakta olan seksen santigrat derecedeki suyun eksi otuz derecedeki buz haline gelme grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soğumakta olan dediğine göre bir defa grafik arkadaşlar aşağı doğru inmeli şu şekilde. Şimdi e, soğumakta olan bir su için kritik noktaları bilmemiz gerekiyor. Şimdi suyun arkadaşlar e, sıvı halden gaz hale geçtiği sıcaklık yüz santigrat derece. Deniz seviyesinde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civarı olduğu bir yerde e, suyun kaynaması yüz santigrat derecede gerçekleşir. E, dolayısıyla da donması arkadaşlar sıfır santigrat derecede. Yani su sıfır santigrat dereceye gelince donar. Peki bizim ulaştıracağımız son sıcaklık kaç derece? Eksi otuz derece. Peki sıfır derece bundan önce mi? Evet. O zaman demek ki su e, eksi otuz derecedeki buz haline gelmeden önce bir kere donma yaşaması gerekiyor. Dolayısıyla sıcaklık donarken, yani hal değiştirirken sabit kalması gerekiyor. Bakın bu A şıkkında seksen dereceden direkt eksi otuz dereceye düşmüş. Peki biz burada hiç hal değişimi gözlemleyebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü hal değiştirirken sıcaklığın sabit kalması lazım. Dolayısıyla burada sıcaklık direkt eksi seksen, pardon seksenden eksi otuza düşmüş. Ee, bu da şu anlama geliyor. Burada hiç bu madde, herhangi bir maddenin bu grafik seksen dereceden eksi otuz dereceye sıcaklığının düşmesini ifade ediyor. Bu aralıkta o her madde hangi madde ise e, hal değiştirmemiş olması gerekiyor. Ama bize sudan bahsettiğine göre su için kritik nokta sıfır santigrat derece. sıfır santigrat dereceye gelince sıcaklığının belli bir süre sabit kalıp ondan sonra eksi otuz dereceye düşmesi gerekirdi. O yüzden A şıkkı bu anlamda olmaz. Zaten B şıkkı bir defa eksi otuz dereceden seksen dereceye ısınma grafiği bu arkadaşlar. Bize soğuma grafiği lazım. Soğuma olması lazımdı. O yüzden olmaz. Arkadaşlar B'yi o yüzden eledik. C şıkkına geldiğimiz zaman bakın işte seksen dereceden sıfır dereceye kadar önce sıcaklık düşmüş. sıfır santigrat derecede sıcaklık donarken sabit kalmış. Sonra da tekrar oradan eksi otuz derecedeki buza dönüşmüş. O yüzden doğru grafiğimiz C şıkkı olması lazım. Şimdi D şıkkına baktığımızda D şıkkı da arkadaşlar seksen dereceden önce yirmi dereceye gelmiş. Burada sabit kalmış. Şimdi bu eğer e, donma noktası yirmi derece olan bir maddenin eksi otuz dereceye soğuması ile ilgili grafik olsaydı bu grafik doğru olurdu. Ama sudan bahsettiğimize göre su sıfır santigrat derecede ne yapar? Donar. Bu bilgi bize lazım. Dolayısıyla sıcaklığı sıfıra gelene kadar, seksenden sıfıra gelene kadar düşecek. Sıfırda donma işlemi sırasında sıcaklık sabit kalacak ve dolayısıyla tekrar e, donma tamamlandıktan sonra maddenin tamamı buza geçtikten sonra eksi otuz dereceye gelene kadar tekrar düşecek sıcaklık. O yüzden doğru grafik e, C şıkkıdır arkadaşlar. D'dekinin doğru olması için tekrar söylüyorum. Donma noktası yirmi derece olan Bir maddenin, bir saf maddenin soğuma grafiği olabilir bu arkadaşlar rahatlıkla. Eksi otuz dereceye, seksen dereceden eksi otuz dereceye soğuyan ve donma noktası yirmi derece olan saf bir maddenin soğuma grafiği olabilir. Ama bizim suyumuzun grafiği olamaz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı dedik. Peki yine bir grafik. Ee, grafik arkadaşlar bu arada e, ısı sıcaklıkta bir tane soru getireceğini yüzde yüz olasılıkla düşünüyorum. Çünkü e, grafik yorumlamak e, önemli bir e, ayrıcalık. E, ve bunu da her sene sınavda mutlaka çıkartıyorlar karşımıza. Saf bir maddenin ısıtılmasıyla elde edilen sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Bakın bu sefer saf bir madde demiş. Maddenin ne olduğunu söylememiş. Artık deminden beri, ilk sorudan beri yaptığımız yorumu tekrar yapabiliriz. Sıcaklık ısıtılmayla birlikte iki kere sabitlenmiş. Bir burada bir burada. O zaman bu madde iki kere hal değiştirmiş mi? Evet. O zaman ilk hal değiştirdiği anda madde ne yapacak? Eriyecek. İkinci hal değiştirdiği esnada, yani burada aslında madde buharlaşacak ama bu olaya kaynama diyoruz. Çünkü sıcaklığın sabit kalması olayı kaynama anı olarak ifade edilir. Peki erime anında maddenin bir kısmı katı, bir kısmı sıvı olarak karşımıza çıkar. Erimeden önce maddenin tamamı katı haldedir arkadaşlar. Eridikten sonra maddenin tamamı sıvı hale dönüşür. E, kaynama esnasında da maddenin bir kısmı sıvı, bir kısmı gazdır. Sıvı gaz karışımı halindedir. Heterojen görünümlüdür. Sorularda heterojen görünüm dediği anda farklı iki tane fiziksel halin bir arada olduğu durumları, yani hal değiştirme anlarını soruyor demektir. Bunu da buraya eklemiş olalım. Ve burada da madde tamamen gaz halindedir arkadaşlar. Peki bize ne soruyor? Hemen soruya bakalım. Grafik böyle ama bizden istediği ne arkadaşlar? Hemen bakalım. Diyor ki madde yirmi santigrat derece sıcaklıkta, sıcaklığında sıvı halde olduğuna göre, yirmi derecede sıvı olduğuna göre, yani o zaman demek ki şurada sıvıymış. Evet. Peki zaten biz onu biliyoruz. Ee, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Maddenin erime sıcaklığı on beş derecedir. Evet, ilk hal değiştirdiği sıcaklık on beş derece ve bu maddenin erime anını ifade ettiği için burası erime noktasıdır. Doğru. İkinci sıcaklığın sabit kaldığı yerde maddenin kaynama noktasıdır arkadaşlar. Ee, eğer bize seksen santigrat dereceyi buharlaşma noktası gibi ifade ederse arkadaşlar, bir maddenin buharlaşma, saf bir maddenin buharlaşma sıcaklığı diye bir sıcaklığı yoktur. Saf sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. O yüzden buharlaşma sıcaklığı diye sabit bir değer yoktur. Unutmayın, e, sıcaklığın ikinci sabitlendiği nokta ısınma grafiğinde kaynama noktasını ifade eder arkadaşlar. Buharlaşma noktasını değil.
Peki bu maddenin kaynama sıcaklığı seksen santigrat derecedir. Evet, kaynama noktası seksen santigrat derecedir. Bunu da söyledik. A doğru, B doğru arkadaşlar. Madde altmışıncı dakikada erimeye başlamıştır. Madde, evet, dakika grafiği bu. altmışıncı dakikayı gösterdiğinde arkadaşlar madde erimeye başlamış. Doğru, çünkü burada erime başlamış. E, bu da doğru. Madde yüz altmışıncı dakikada kaynamaya başlamıştır. Madde yüz altmışıncı dakikada kaynamaya başlamamış, erimesi bitmiş. yüz altmışıncı dakikada maddenin tamamı sıvı haldedir deseydi doğru derdik. E, yüz altmışıncı dakikada kaynama başlamamış. Kaçıncı dakikada kaynama başlamış? Bunun yerine iki yüzüncü dakika demesi lazımdı. Yani şurada kaynamaya başlamış arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam yüz altmış dakika boyunca madde ısıtılıyor ya da altmışıncı dakikada erimeye başlıyorsa nasıl böyle bir maddedir? Çok büyük kütleli bir madde olabilir arkadaşlar. E, dolayısıyla erime noktası on beş derece olan çok büyük kütlede bir madde ısıtılmış olabilir. E, o yüzden böyle bir soru sorulmuş olabilir. Peki. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, şimdi buharlaşma ısısı dediğimiz bir kavram. Ne demek buharlaşma ısısı? Arkadaşlar bir maddenin bir gramını, bir gramını, yani tabii ki ne diyeceğiz tanım olarak? Bu kaynama sıcaklığına gelmiş. Kaynama noktasındaki bir gram sıvının bir gram gaz haline geçmesi için gereken ısı miktarı demektir. Buharlaşma ısısı. Ve şunu ifade eder. Bir maddenin buharlaşma ısısı küçükse o madde çok kolay buharlaşan bir maddedir. Yani onu e, çok kısa sürede tamamen gaz hale geçmesini gözlemleyebildiğimiz maddelerdir. E, bakın burada eter e, uçuculuğu çok fazladır. Hatta böyle filmlerde falan insanları bayıltmak için kullanılan maddedir eter. E, beze böyle bir, bir miktar dökerler ve insanı hemen koklatırlar, bayıltır. Böyle bir maddedir. Ve dolayısıyla çok uçucu bir maddedir arkadaşlar. Yani e, kısa sürede dök, beze döktüğünüz o eter havaya karışır. Çünkü buharlaşma ısısı çok küçüktür. Burada da görüyor, görülüyor zaten. Alkol yine arkadaşlar elinize e, kolonya vesaire benzeri e, şekilde döktüğünüzde çok kısa bir şekilde suda kurur kısa sürede. Bu onun buharlaşma ısısının çok küçük olmasıyla alakalıdır. Yani az ısıyla bile buharlaşabilen madde demek buharlaşma ısısının küçük olması. E, aseton e, biraz daha büyükmüş arkadaşlar. Bu da daha demek ki e, alkol ve etere göre bir ortama eşit miktarda döküldüğünde daha zor kuruyan bir madde olduğunu ifade ediyor. Ve burada buharlaşma ısısı en büyük olan su. Yani şunu söyleyeyim. Aynı büyüklükte üç tane kumaşı arkadaşlar, dört tane kumaşı e, eşit miktarda eter, alkol, aseton ve suyla e, döktük üzerine. Hangisindeki e, kuruma daha önce gerçekleşir diye sorarsak cevap eter olur. Çünkü çok kolay bir şekilde bunun kumaşın yapısındaki eter havaya karışır, buharlaşır, uçucudur.
En geç kuruyan kimdir diye sorulursa buharlaşma ısısı en büyük olan sudur. Yani kısacası buharlaşma ısısının büyük olması maddelerin geç buharlaştığını ve daha fazla ısı alarak buharlaştığını ifade eder. Bize ne sormuş? Kütleleri eşit olan bu sıvılar aynı anda özdeş ısıtıcılarla sürekli ısıtıldıklarında hangisinin tamamı en son buharlaşır demiş. O zaman arkadaşlar cevabımız çok net. E, buharlaşma ısısı çok büyük olan su o zaman hepsinden en geç buharlaşacak. Unutmayalım tabii ki burada şu şartımız var. Hepsi kendi kaynama sıcaklığına gelmiş olması lazım. Bakın aynı ortamda kaynama sıcaklığında bulunan demiş zaten. Kendilerinin kaynama sıcaklığına gelmiş olması gerekiyor. Bu e, dört maddenin hepsinin farklı sıcaklıklarda kaynadığını da unutmayalım. Yani eter, alkol, aseton ve su farklı. Mesela alkol yetmiş sekiz santigrat derecede kaynar. Su yüz santigrat derecede kaynar arkadaşlar. Yani alkol yetmiş yetmiş sekiz santigrat derecedeyken ısıtılmaya başlanıyor. Su da yüz santigrat derecedeyken ısıtılmaya başlanıyor diyor soruda. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yani hepsi aynı, aynı, aynı sıcaklıktayken ifade, e, ısıtılmaya başlanırsa e, o zaman tabii ki sorumuz yanlış olur. Başka şeyler ortaya çıkar. Maddelerin kaynama noktasının düşüklüğüne o zaman dikkat etmek gerekir ki o zaman soruyu da çözemeyiz zaten. Karma karışık bir hale gelir. Hepsi kendi kaynama sıcaklığında olması gerekir. Bunu da unutmuyoruz. Peki e, arkadaşlar bu konuyla ilgili son e, sorumuza geldik. E, burada çok güzel bir soru. Çok dikkat gerektiren bir soru. E, aşağıdaki K L M maddelerinden hangisi ısı vermiştir? Vermiş olabilir diyor arkadaşlar. Bu soruyu e, canlı şekilde size e, sınıfta ya da ne bileyim yani yüz yüzeyken sormayı çok isterdim. Çünkü burada alacağım cevapları merak ediyorum. E, mesela seçeneklerden bir tanesi çok çeldirici arkadaşlar. Yani e, ve öyle kabak gibi karşımızda duruyor. E, büyük bir çoğunluğunuzun e, cevabı vermeden önce hangi seçeneğe gittiğini e, açıkçası tahmin edebiliyorum. Ama maalesef düşündüğünüz cevap değil arkadaşlar. E, şimdi hemen açıklamaya başlayayım. Bir defa e, ısıtılan bir maddenin arkadaşlar sıcaklığı e, ne olur? Artar. E, dolayısıyla K'ya ait, şimdi bu cümleyi böyle söylediğim zaman e, şimdi aslında cevap açıklamamak için böyle kurdum. Aslında bu söylediğim cümlenin doğrusu şöyle. Isıtılan bir maddenin sıcaklığı arkadaşlar hal değiştirme sıcaklığına ulaşana kadar artar. Hal değiştirme sıcaklığına ulaşmışsa eğer sıcaklığı sabit kalır. Çünkü e, bir önceki grafiklerden bir tanesinden faydalanarak size bunu göstereyim. Mesela e, burada bu bir ısınma grafiği ve dolayısıyla ısınma grafiğinde gördüğünüz gibi bu madde e, Yani iki yüz kırk dakikadan sonrasında bile ısıtılmaya devam etmiş. Peki her zaman sıcaklığı devamlı olarak artmış mı? Hayır. Mesela altmış ile yüz altmışıncı dakikalar arasında yüz dakika boyunca sıcaklığı sabit kalmış. Neden? Çünkü madde hal değiştiriyor burada. O zaman ısıtılan her maddenin sıcaklığı artar mı? Hayır. Eğer madde hal değiştirme noktasındaysa sen ona ısı vermesine vermene rağmen yüz dakika boyunca sen bunu ısıtmışsın ama sıcaklığı artmamış. Çünkü madde burada hal değiştiriyor. O zaman demek ki ısıtılan bir maddenin sıcaklığı doğrusu şöyle olmalı. E, hal değiştirme sıcaklığına ulaşana kadar artar. Hal değiştirme sıcaklığına ulaştıktan sonra sabit kalır. O zaman demek ki bu grafik ısınan bir maddeye ait. Arkadaşlar kesinlikle bu madde ısıtılan bir madde. Peki e, bize neyi soruyordu? Isı vermiş, yani ısı kaybeden bir maddeyi soruyor. O zaman demek ki K olmayacak. K'yı eledik arkadaşlar. K'nın olduğu seçenekleri. Ya L ya L ve M. Şimdi o zaman bence büyük olasılıkla biraz önce verdiğim kopyadan dolayı sorunun cevabını buldunuz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bir defa maddenin sıcaklığı düşüyorsa o madde kesinlikle soğuyan bir maddedir. Bu soğuyan yani ısı veren bir maddedir arkadaşlar. Isı veren. O zaman L zaten kesinlikle var. Peki bunda da var. Şimdi gelelim. Arkadaşlar bir maddenin sıcaklığı zamanla değişmiyorsa bu grafik bu maddenin hal değiştirdiği anlamına gelir. Hal değiştiren bir madde ısı alan bir maddede olabilir. Isı veren bir maddede olabilir. Dolayısıyla hangisi olabilir dediğine göre dolayısıyla M de arkadaşlar ısı kaybeden bir madde olabilir. Yani bu mesela e, donmakta olan bir sıvıya ait bir grafik olabilir. Ya da e, işte yoğuşmakta olan bir gaz, gaza ait olabilir arkadaşlar. Yani bizim görüntüyü çektiğimiz ilk andan itibaren sıfırıncı dakikadayken tam hal değiştirme sıcaklığındaymış. Biz bunu soğutmamıza rağmen sıcaklığı bu süre boyunca sabit kalmış. E hocam illa belli bir yerden sonra e, sıcaklığı düşmesi gerekmiyor muydu? Ki arkadaşlar biz o kadar beklememişiz. Bizim aldığımız yer sıcaklığın sabit kaldığı anı gösteriyor. Dolayısıyla burada madde e, hal değiştirmesini henüz bitirmemiş arkadaşlar. Bizim gördüğümüz e, bu grafiğe göre. Dolayısıyla e, illaki sıcaklığının aşağı döndüğünü görmesine görmene gerek yok. Ve bir maddenin sıcaklığı sabit kalmışsa bu madde orada hal değiştiriyor demektir. Bu grafik ısı alan bir maddeye de ait olabilir. Isı veren bir maddeye de ait olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, hangileri soğuyan bir maddeye aittir? Cevabımız kesinlikle L ve M olmalıdır. Yani daha doğrusu olabilir dediği için. O yüzden arkadaşlar e, büyük bir çoğunluğunun buna ilk bakışta C şıkkı yani B şıkkı dediğinden eminim. Ama cevap L ve M olmalıdır diye söylüyorum arkadaşlar. Evet, çok önemli ve çok güzel bir soruydu. Veya bir deneme sınavında çıksa ve cevabın büyük bir çoğunluğun tarafından B işaretleneceğini düşünüyorum. Ee, ama bu videodan sonra inşallah artık o hatayı yapmayacaksınız diyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.